Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben artık sizinle birlikte şey oluşturacağım. Şimdilik Minecraft'la ilgili yapacağız. Daha sonra Steel Ops'a falan da geçebiliriz. İlk Minecraft'ta siz gelmeden önce ben biraz bir şeyler yaptım. Yani ilk ev yapacağım diye söyledim. Şu yanları 15, şunları 15 yaptım. Şunları 10, diğerlerini de 10 yaptım. Şimdi böyle kaç birim yapacağım? 4, 5 yeterlidir. Kaç oldu? 5 oldu. 5 yeterlidir. Şurayı da yapalım. Çok değişik evler de yapabiliriz. Modern evler de yapabiliriz. Ya da gelecek bölümlerde hikaye moduna da geçebiliriz. Evet arkadaşlar, çok değişik bir ev yapmayı planlıyorum. Umarım planladığım şeyi yapabilirim. Şöyle şuradan gelsin. Şu taşları yapalım. Arkadaşlar taş. Şunlar bildiğim kadarıyla stone taşlar oluyor. Sonra sizlerle Minecraft'la ilgili ipuçları da arayabiliriz. Hep beraber sizden gelen yorumlar ve destekler üzerine. Şöyle cam yapacağım yerin çok şekilli olmasını istiyorum. Şöyle küçük birimler. Evet, kaç birim diyor? 4. Böyle 4 birim yaparız. Burada koyunlar o meyliyor, ben deli oluyorum. Şeyin sesini de umarım size fazla gelmiyordur. Çünkü kıstım biraz. Yoksa bana çok feci ses geliyor. Evet arkadaşlar. Şurayı şunu kaplayalım. Şuraya da güzel bir cam dikelim. Hangi cam? Kalın cam yapalım arkadaşlar. Şura bence güzel oldu arkadaşlar.
Giriş hangi taraftan olsun? Aa, çok pardon arkadaşlar. Bir an elim boşluğa geldi. Giriş hangi taraftan olsun? Şu taraftan olsun. Giriş şu taraftan olsun. Evet. Pardon, bu cobblestone'muş. Evet, şömine mi yapayım? Bilemedim. Çok eminim siz de beğeniyorsunuz arkadaşlar. Ya kafamda bir plan var ama bakacağız, nasip kısmet işi bunlar. Evet, şimdi şundan da şey yapacağız. Camları koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı kaplayalım ki karşısındakinin aynısı olsun. Gelecek bölümlerde dediğim gibi hikaye moduna da geçebiliriz. Da arkadaşlarımla videoda gelebilirim. Bilmem. Bakacağız artık. Onlar da ona verirse bir sonraki videomu onlarla çekmek istiyorum. Bir sonraki de olmayabilir ama bilmiyorum. Hatta yarın da çekebilirim. Ya hani okullar başlıyor ya, aceleye getirmek istiyorum ki sonraya kalmasın. Sonraya kalınca çok telaşlanıyor insan. Şöyle Bunlar da farklı bir şekilde yapalım bence. Arkadaşlar özür dilerim, durdurmak zorunda kaldım. Bir işim çıktı. Hallettim ve geldim. Dun, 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 dun.
Şurayı böyle kaplasak. Şurayı da böyle kaplasak. Nefes oluyor arkadaşlar. Bence kesinlikle siz de beğenmelisiniz. Yani o sizin kararınıza bağlı. Şuraya iki katlı mı yapsak? Da iki katlı yapalım. Hangi kapıyı yapsam acaba? Ben buradan. Şuradan şunu yapalım. Hoşuma gitti şu kapı. Arkadaşlar evin çatısını yapmaya başlayacağız. Daha sonraki bölümlerde de şey yapabiliriz. Evi yükseltebiliriz. Şimdilik tek katlı bize yeter. Yani bu ilk videom olduğu için. De daha sonralarda bina da yapabiliriz. O tek ben yapamam. Arkadaşlarımla kurabilirim. Sonra şehir de kurabiliriz. Şu güneş çok hoşuma gidiyor. Böyle batarken var ya, aynı gerçekçi gibi. Bulutlar gerçekçi olmamış. Yani bu oyunda hepsi, her şey kare olduğu için. Güneş ama yuvarlak. Çok üstteyken kare gibi görünüyor ama. Evet arkadaşlar, biz bir an önce buraya yatak sebep yatalım yoksa şu daha fazla karanlık olunca çalışamayız. O yüzden arkadaşlar, evet.
Aşkım doğum gününü kutluyorum.